Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Bugün ileri ya da geri videosu çekeceğiz.
Şöyle bir torbamız var mesela.
Ver şimdi. Örnek veriyorum. İki tane kağıt seçecek.
Tamam bak.
Rakam. <laughs> Oğlum Milli Piyango çıkmayacak. Çek. Ne mesela?
Dur bir açayım ya ben.
Bir geldi.
Bir.
Bir de mesela ne var? Boks eldiveni. Al bir tane. Al onu. Boks eldiveni.
Oo.
O eldiven de senin değil mi? Bir arada boksa gidiyordun.
Falan filan. İşte geçtiğimizde yapıyorduk böyle şey.
Aç onu. Mesela o ne?
Bu ne bu?
on bir galiba. Ha on bir.
Nereden gördün lan?
on birde mesela ne var? Gözlük var. Güneş gözlüğü.
Gözlük. <laughs>
Bunu da sen bana hediye etmiştin galiba. Örnek veriyorum. Seçti bu şekilde eşyalarını.
Oğlum hediyeleri niye getirip kuruyorsun?
<laughs> Yapacak bir şey yok birader.
Aynayı da kapattık.
Kapı açık kalacak.
Oo. Elimi de ez olur mu?
Onu nereye koydun lan? Oğlum ben gözlüğün kırılmasını istemiyorum ha.
Şimdi ileri gittiği zaman gözlük veya eldiveni kırarsa eğer, geriye gitmediği eldiven veya gözlük onun oluyor.
Ben geri gitmeyi seçiyorum. Oğlum vallahi gözlük gider vallahi bak. Oğlum hediyeydi lan o senden bana. Geri gidiyorum o zaman.
Git. Ya da gitme. Sen bilirsin.
Nasıl oldu oğlum?
<laughs>
Oğlum vallahi bak gözlük gitmek istemiyorum.
Gözlük gitmek istemiyorum.
<laughs> O kadar heyecanlandım. Neyse. Asiktir gözlüğü mü kırdın?
<laughs> Gözlük.
Ağzına sıçayım Murat senin de ya. Oğlum o gözlük güzeldi ya. Bak bak.
Ben, ben de arabayı
Ben şimdi bu eldiveni ne yapacağım? Bu eldivenle seni mi döveceğim? Sana mı bokslayayım?
artık senin ya. Eldiven.
Neyse. İşte kısacası örneği bu. Şimdi başlayacağız. Örnek olarak verdik. Örnek olarak gözünü <laughs> mahvettim ben burada.
Gözlüğümü.
Kısacası bu. Bu şekilde başlayacağız. Örnek olarak sen gösterdin şimdi. Sıra bende. Ver, al bunu. Şimdi ben seçeceğim. Aç onu, aç aç aç. Ağzına sıç. Oğlum vallahi bak şu sekiz sekiz gelmese var ya.
<laughs> Gitti gözlük.
Vallahi billahi var ya. Telefon gider. Ne bu? O on yedi. on yedi neymiş? on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi. on yedi ha bu. Telefon tutacağı. Bu kırılsın ne olacak sanki? Şimdi diğerine geçelim. İki.
Önemli bir şeyler lazım. Mesela altı gibi.
<laughs> Ya da on üç gibi. beş. beş ne? Ana da kalemlik.
Çok güzel şıklar var yani.
Niye yani? Şimdi sen bin arabaya.
Şimdi o gözlüğün o şeylerini almak lazım.
Geri git.
Tamam.
İki tane. Oğlum görmüyorsun değil mi? Bakma lan bu tarafa.
Gö dur bir şey koyma daha da gözlüğün şeyini alalım.
Ha gözlüğün parçaları var değil mi? Geri geri gel. İttirme ne yapıyorsun? Ah! Boşal bakayım. Boşal bakayım.
Devam mı?
Gel gel. Gel lan gel, daha ta altında kalmış. Gel. Al boşa.
Çekiyor zaten.
Al boşa. Fren yapma, al boşa. Lan fren yapma. Ah, tamam. Gözlüğe baksana. Paramparça olmuş.
Kalbim duraksız
Evet. Koy buraya fon müziğini.
<laughs> haykırışlarda.
Niye oğlum niye? Bunların hepsini toplayacağız tabii. Çöp olarak kalmayacak burada. Şimdi buraya doğru bakma, uçarım sana. Durdun değil mi? Bakmıyorsun değil mi lan? Oğlum bakma lan.
Yok yok, ne bakması, saçmalama.
Şimdi birader kısacası ileri gidersen boku yedik. Geri gidersen boku yedik yani. Her halükarda boku yiyeceğiz. İleri mi gidiyorsun, geri mi gidiyorsun?
İleri gideceğim ben.
Oğlum iyi sen bilirsin, sen kaybedersin yani. Git bakayım. Ver. Oğlum. <laughs> Gidemezsin ki. <laughs> Ben tutuyorum. Tamam hadi hadi hadi. Sence tahmini geride ne var?
Uçak var.
Jet ski mi? Gideceğim bugün geri. Hadi. Oğlum lan şerefsiz.
Ben ne kırdım?
Sence?
Bilmiyorum.
Zaten ikisi de boş beleş bir şeydi. Al ileri. Al ileri biraz daha çatırlar. Al ileri.
İleri mi alayım?
He. Al ileri biraz daha çatırlar.
Şuna göre mi?
Gevşet de bir. Tamam o dur.
Öbürünü de kıracağım şimdi.
Ağzına sıçayım tamam. Dur öyle dur.
Ne kırdım ben?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İn aşağı artık, in aşağı. İn aşağı. Oğlum hala altında kalmış, ileri git biraz.
Biliyor musun?
Al ileri, al ileri.
Yok.
Hala altında sıkışmış.
İtele.
Aa!
Tamam yeter yeter yeter.
Tamam, çek el freni. Bunu kırdım. Ağzına sıçayım. Şey paramparça etmiş.
Ya ne çekersek artık.
Seç. Oğlum düzgün bir şey çek. Bak vallahi o telefonu istemiyorum Musa, video çekmiş sana. Ne o? sekiz sekiz. Al, al siktir sekiz geldi.
<laughs>
Oğlum o telefon lan. Allah seni kahretmesin.
Hiçbir yapacağım bir şey yok. Paramparça ettireceğim şimdi sana.
Diğeri ne?
O kadar da para verdim.
Diğeri ne? Diğeri ne? altı.
Altı.
altı ne? altı ne? Oha! Oğlum ikisi de çok güzel lan. Allah seni kahretmesin. Oğlum vallahi billahi ikisi de çok güzel ya.
Umurumda bile değil. Gel kanka. Gel. Kaç bu oğlum? Altı. Bu kaç?
Oğlum bak bu telefon.
Şuradan aldım. Altı.
Bu telefon.
Bu? Sekiz. Sekiz abi ses. Bunu da al yanına lazım olur.
Oğlum iki, biri telefon biri. Ben onlarla ne video izliyordum biliyor musun sen? <laughs> O manada değil. Pislikleşme. Koydun mu?
Nereye?
Koydun mu çocuğu?
Bekle.
Bekle çocuğum bekle. <laughs> Sendeyiz.
İleri mi gidiyorum, geri mi gidiyorum?
Sen bilirsin nasıl istersen.
Ya ağzına sıçayım bırak. Oğlum vallahi ikisi de çok güzel şeyler.
Çok güzel söylüyor.
Vallahi billahi bak.
Değerli ikisi de.
Gidiyorum o zaman ben.
Git.
İleri gidiyor.
Sen bilirsin.
Gideyim mi? Emin misin?
Sen bilirsin. Hiçbir şey demeyeceğim.
Oğlum ben ne istiyorum? Ben telefonu istiyorum ya.
Ben ben sana ileri veya geri dersem eğer.
Aha çatırt etti vallahi. Galiba o gözlük.
<laughs> Göz.
Ağzına sıçayım ya. Bırak ya.
Al işte.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Hayır.
Ağzına sıçayım ya. Bu ne?
Ya bu nedir ya?
Bu ne?
Kanka bunun şeyinden acaba böyle tutsak güneşten aşağı yakar mı?
Ama telefon nerede lan? Oğlum telefon nerede?
Gördüm.
Oh.
<laughs> Gördüm.
Telefon.
<laughs> Güzel ama güzel.
İyi telefonu kurtardım ondan. Alır bir tane. Ne olacak anlamına koyayım? Telefon oğlum telefon. Redmi Note sekiz Pro. Evet hemen bir fırsata çeviriyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıdaki <laughs> bilgilerden yararlanabilirsiniz. Şaka yaptım tabii ki de. O kadar para ne güzel.
Tamam gel buraya alalım gel.
Biz daha para kazanamıyoruz şu anda.
Hüseyin'im buna da yazık oldu ya.
Yazık oldu da kardeşim. O toplasan üç yüz dört yüz lira bir şey.
Üzüldüm.
Bu toplasan üç bin üç bin altı yüz lira bir şey. Fiyat vermek istemiyorum.
Mustafa Mustafa yemin etmiş benim götümü çekmiş.
Neyse birader ben telefonumu alıyorum. Bu video burada biter. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. yedi.
Tüp.
Tüp var. Ağzını sıçayım.
Oğlum o patlarsa biz de patlarız.
Oğlum bu patlarsa var ya araba da patlar, havaya uçar. Neyse diğeri. Bırak.
Bir şey diyeceğim, bunu eleyebilir miyiz?
<laughs>
Pas hakkımı kullanayım.
Sana yok bence olmamalı.
Yok mu? Bence olmalı öyle bir şey.
Sana sana tüp hediye edeceğiz en son. Dur bakayım bu ne? Neymiş bu? Oğlum açılmıyor lan. Ağzına sıçayım aç.
C harfi yazmışsın.
on üç. on üç. on üç. Oo gözlük.
Ya gözlük.
Dokunmatik gözlük. Bu, bu sıralar yeni çıkmış bu.
Benim mal varlıklarımı buraya koyuyor. Ne kadar dolu bak, bir tek bu var. Yine ileri gideceğim.
Bakma bu tarafa.
Geri git.
Bakma bu tarafa. Ne dedin? Bakma lan. Oğlum bakma bakma. Cırıtma ya. Hile yapıyorsun bak ha.
Of. Ah kalbim ben senden çok çektim.
En son.
Vallahi sen delisin.
Git.
Tamam ben gidiyorum.
İn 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 aşağı in. Gel sen gel. Oha gözüm patladı. Sana Arçelik'ten orta boy tüp.
Arçelik'ten
<laughs> Reklam olsun. Oğlum sakın yapma. Salak salak iş yapma.
benim değil mi ya?
Allah bilir kaç seneliktir oğlum bu.
Kaç senelik bakalım.
Heh, şuraya bak. Bir, tü bir yangın tüpü için güzelim saatin ama kolum. Artık piliyle idare edersin. Yapacak bir şey yok. Yapıştı.
Kalbim kıyıldı.
Ya onu ben bağış yapıyorum sana ama.
Bu tipi ne yapmayı düşünüyor?
<laughs> Koy arabaya.
Burada aslında ben burada her şeyin kırılmasını istiyorum lan. Burada ne var abi? Aa benim aa fakir var. <laughs> Fakir excuse. <laughs> Bunu bilirler.
Güzel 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 reklamlar yap, telif yiyelim. Zamanı gelince bize tut, ben çekeceğim.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Sen yap, sen yap şimdi. Yap. Neymiş?
on iki.
Asiktir. Oğlum Allah'tan onu dedim ya.
Bak var ya, nokta atarım. Yemin ediyorum üf, temiz kalbimle nokta attım sana. Ve dört.
Dört mü? Dört ne? Aa timsah. Timsah kardeşi yapacaklar. Neyse. Ben geçiyorum o zaman. Fakirime.
Sen sen bir uç.
Fakirime geçiyorum.
Paramparça ettireceğim. Lan paramparça edeceğim. Geriye koyacağım.
Ağzına sıçayım ya.
Hadi geriye koydum hadi. Geriye.
Ağzına sıçayım. Geriye mi koydun? Oğlum sen geriye koyduysan ileri diyorsun, ileri diyorum ben.
Sen bilirsin yani, bir şey demiyorum.
Oğlum vallahi çok tedirgin oldum ya. İleri gideceğim lan ben. Ağzına sıçayım, ileri gideceğim. Neyse yapacak bir şey yok. O ne ses çıkmadı. Aa pıst etti vallahi duydum.
Dur dur tamamdır.
Pıst etti.
Dur tamamdır.
Vallahi duydum. Oğlum el freni çekerken sesi alsan sanki Tofaş freni çekiyor.
Al amanım, ben ne kadar bassız kaldım bu videoda ya.
Ver ver ver. Artık bunu la. Vız.
Ya bunu çek hızlı. Şu kamerayı istiyorum.
Neymiş bu? Kamera zaten bir tane abi hediye etmişti bana.
O kamera benim.
Hediye, hediye etmiş ama çok güzel çekiyordu. Kaç? on beş.
Fare.
Fare.
Mouse.
Neyse diğerini de çekelim hemen.
Wow, ne yaptın, elini attın öyle.
Gelmiyor. Ne diğeri? on dört. on beş, on dört. Oho, hayırlı işler. Murat, bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun? Hoparlörü mü? Hoparlör güzeldir ama bak ha.
Ama bu olmaz, olmamalıydı.
Olmalı bence. Bence olmalı. Ağzına sıç.
Tamam koyuyorum.
Murat içeri girer misin? Şike var bak burada.
Tamam koyuyorum.
Gir içeri. Gir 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 gir.
Sığmıyorum ben bu arabaya.
Oğlum kafanı gösterme lan. Bence hangisine koydun? Hangisini istiyorsun sen? Sen hangisini istiyorsun?
Ben geri ileri gideceğim, geri gitmek istiyorum.
Ağzına sıçayım. Geri mi gideceksin? Keyfin bilir babacığım. Kafana göre. Git ileri. Oha lan. Kırılmıyor. Oha aa çat.
Hayır.
Çat etti. Sence ne kırıldı?
<laughs> Ses bombası kırılmasın.
Vallahi senin şan... Oğlum hiçbir şey olmadı lan. Yok içine geçmiş. Ağzına sıçayım, içine geçmiş. Çelik herhalde kenara baksana. Hiçbir şey olmamış lan hiçbir tarafına. Ama içine geçmiş.
Fare, mouse.
Mouse ama sen mouse bilgisayar bilgisayarına da lazım mısın? Çek bakayım. Neymiş?
on altı. on altı toptu.
Top.
Oğlum çok rüzgar var bu arada ya. Top. Al topunu. <laughs> Topların billurları. Ne diğeri? Kesin üç lira. Kesin üç. C şeklinde.
Bunu lan.
beş. Öyle değil işte.
on altı iki.
on altı iki tamam. Oğlum zaten bilmiyorum, belki ezilir.
Al.
Deneyelim hemen. Geç hemen.
Bunu geçelim ya.
Geçmeyeceğiz, yapacak bir şey yok. Sen kamerayı istiyordun ama bak onu ben alacağım sana, ben söylüyorum.
Bu ne amına?
Onu ben alacağım.
Ben saklıyorum oğlum.
Sen saklıyorsun değil mi? Benim olacak. Benim olacak o zaman.
Bunlar olsa ne olur? <laughs> Olmasa ne olur?
Oğlum ben ben öyle oyuncak şeylerin hastasıyım lan.
Dön önüne.
Çok güzel sürüyor.
Bas gaza. Ama R'de misin birde misin fark etmez.
He?
Dön önüne. Bak.
E ben ileri gideyim o zaman.
Sen de.
O ne lan? Küçük. Küçük yaptı amına koyayım. Küçük.
Al al. Yine yine aldın kaptın seni.
Ne geldi? Oha. Ağzını sıçayım. Böyle atılır mı? Buna yazık oğlum bu. Bu benim büyük büyük dedemden bana hediye.
Bu var ya yarım yarım yarılmış.
dokuz.
Yılan.
Yılan. Kıs kıs kıs. Diğeri ne? Bu neymiş? üç.
Üç. Kamela.
Boku yedik mi?
Keşke yapamaz.
Boku yedik mi?
Yani bu.
Boku yedik mi? Bu da güzel ama ha. Ama bu bak bence sana bir şey söyleyeyim mi?
Güzel mi?
Bu, bu yılan ezilmez zaten. Sünger bir şey.
Onu koyalım değil mi?
Aynen. Ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Gel ya. Niye lan? Benim pas hakkım yoktu.
Bana ne oğlum?
Bu kaç?
on çıkacak, ne çıkacak? Başka sayı mı kaldı?
on çıkacak. <laughs>
<laughs> Bu küçük kamera, büyük kamera. Bir tanesi senin olacak. Küçük mü seviyor, büyük mü seviyor?
Büyük.
Büyük. Büyük.
Hadi tamam.
Bin araba bin. Bin. İkisi de güzel çekiyor ama ha. Bununki, bununki çok güzel ya. Bunu bir tane abi hediye etmişti bana. Abi kusura bakma vallahi hakkını helal et. <laughs> Kırıldı kırıldı. İçeri bak lan. İçeri bak, buraya bakma.
Tamam içeri bakalım.
Buraya. Hile yapıyor hakem, hakem bey. Şike var bak burada. Şike yapıyorlar. Şikiyorlar. Bakma.
Emula ben senin.
Bakma buraya, dön kafanı.
Bam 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 bam.
Niye bakıyorsun oğlum ya?
<laughs> Küylen yalan.
Bakma hadi. Hadi dön önüne.
Küylen yalan.
İleri mi gideceksin geri mi?
Geri gideceğim.
İyi keyfim bilir.
Olur mu?
Olur olur.
Yok yok ileri gideceğim.
Olur olur.
Hani şey yapıyorlar ya böyle TikToker'lar. TikTok. Bam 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 bam. Çekelim ondan bir tane.
Eee drift yapıyorsun sen de haklısın. Hadi ileri mi gidiyorsun geri mi gidiyorsun? Sana kalmış bir şey yok.
Ya yapacak bir şey yok.
Ah.
Girdi bir onu. Girdi paramparça edeceğim. Büyük olsun. Büyük olsun. Büyük kıracağım.
Oha lan bayağı dayanıklı bir şeymiş.
Yukarıda bıraktırdım Murat.
Oğlum lan al ileri, al ileri. Bir. Murat şimdi sana bir şey göstereceğim. Bak şimdi gel gel. Bir vitesi geri atsana. Geri vitesi at. Bak şimdi. Arabanın yanına doğru sen yakınlaş, sesi duy. Murat ben senin <laughs> ağzına... Çok eski bir şey ha, güzel bir şey. doksanlardan mı ne kalma. <laughs> Ama güzel kaydı alıyor.
Az önce doğdum. Hayatım bir bu.
Allah var güzel kaydı alıyor.
Böyle mikrofonun şarjı olmadı.
Neyse.
Dur bir daha yapacağım.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi kısacası biz neyle kazandık birader? Ben güzel bir timsah kazandım.
Baba ben.
Tıraş makinesi kazandım. Güzel bir tıraş edelim. Yılan da benim oldu. Sana tüp, <laughs> kamera.
Ya yanlış anlama da.
Oğlum bir de ben telefon da aldım.
Hayır sen sen telefon aldın yani.
Vallahi bak bir de ben telefon aldım.
Ben niye bu kadar şanssızım?
Oğlum bu telefonu satsan zaten üç yüz dört yüz lira yapıyorlar. Onların tüpü falan da sat.
Ben
Telefon alırsın.
şimdi fiyat vermek istemiyorum telefon ne kadar.
<laughs> üç bin altı yüz.
Niye fiyat verdin lan, vermek istemiyorum dedim o kadar.
<laughs> Ben vermek istiyorum.
<laughs>
Neyse. Yani bu kadar.
Yine yeni yeniden kaybeden ben oldum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum yapacak bir şey yok. Bugün sen yarın ben sırayla. Yanlış anlama. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu taraftan kanala abone olup hemen yanından da videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sen de bol, sen de bol bol kayda.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Murat. Sen hazırlığını almışsın.
Kanka. Evet.
Şöyle bir benim telefonla bir videoyu çek bakayım.
Paramparça ediyorum şimdi bunu. Hadi.